Günaydın arkadaşlar. Evet, tur başlıyor. Şu anda kahvaltıya gidiyoruz. Yanımda bir tane Avrupa pist ikincisi var. <laughs> Ramazan, ne haber dostum?
İyi, merhaba.
Hazır mıyız? Günaydın.
Valla Türkiye'nin bugün birinci etabı için hazırız.
Şimdi kahvaltı. Ne yiyeceksin kahvaltıda?
Bisikletçilerin sabit yiyeceği yulaf ve yarışlarda pirinç.
<laughs> Değil mi? <laughs> Bu dönem böyle besleniyor yarış zamanı. Şimdi ben de yulaf yiyeceğim. <laughs> Çünkü biraz kilo aldım arkadaşlar. Yulaf hem enerji verir hem de kilo verdirtir düzgün beslenirsen. Hadi. Başarılar. Evet. Takımlar böyle buralarda. Kahvaltıda bizim Shimano burada. Şimdi biz de kahvaltımızı alalım. Evet, bakın burada sütlü pirinç. İşte şurada yulaf. İşte bisikletçilere özel yemekler de var. Bunlar hep karbonhidrat. Ve işte burada bir şampiyon da bir şakalar şukalar.
Günaydın. Yapacaktım. Yarım kaldı.
Açık değildi oğlum. <laughs> Hazır mıyız?
Hazırız ya. Her şey yolunda.
Güzel.
Hazırlıklar tamamlandı. Bu saatten sonra etap etap yavaş yavaş yarışma.
Aynen. 8 gün bir de.
8 gün aynen.
Sen bu kadar uzun yarışmış mıydın daha önce?
6 ay önce Türkiye turu.
6 Türkiye ya. İlk defa bu kadar uzun olacak yani.
<laughs> O var. Sanırım bu sene daha mı kısa? Daha mı uzun?
Ha?
Bu sene daha mı uzun? Daha mı kısa?
Ay 8 gün yani.
Ha ya evet.
Ha.
Ama güzel ya. Hani evet etap zaten oldukça benim favori etapım aslında 3.
Bugün ısınma olacak biraz. Senin var mı favori etapın?
etap. Geçen sene de Nico Denz'in kaçtığı böyle iplerin iyice koptuğu etap oydu.
Ha.
Bu sene de orada sürpriz bir etap gelir bence. Çünkü Marmaris'e giriş de değişti. Orada bir kaçış grubu da finish'e gidebilir, küçük bir grup.
Ha.
Çünkü ana yoldan ayrılıp iki tane kategorize yokuş geçiyoruz. Finish şöyle gidiyoruz. O ilginç olabilir.
Hadi bakalım göreceğiz. Ben de orada olacağım.
Tamam, görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Ve hazırlıklarımız otelde tamamlandı arkadaşlar. İşte Shimano son hazırlıklarını yapıyor. Takımlar bisikletleri yerleştirdiler. Şimdi alana gidiyoruz. Bugün Antalya Antalya etabı. Yaklaşık 135 kilometrelik bir etap. Bir tane böyle sert yokuşumuz var. Onun dışında genelde düz bir etap. Bayağı bir hızlı geçecek. Şimdi bu turda size biraz buraların arka planlarını daha çok göstereceğim. İşte bu otellerin olduğu yerler falan filan. Çünkü tur bir de böyle bir bölüm var. Yani burada esas zorluk burada. Sürekli her gün bir yerden bir yere gidiyoruz. Ve ben 4 gün yapacağım bunu bu sene. Ve Oradaki şartları da biraz göstereceğim. Çok daha böyle eğlenemeyebiliyoruz bazen. Ama hep beraber bu seneyi göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş hareket edip starta doğru gidelim. Hadi bakalım. Tur başlıyor. Evet, kebapçı da burada. Sezgin abimiz. Abi dürümler hazır mı?
Hazır abicim. Her konuda yardımcı oluyoruz. Serviste sınır yok.
Aynen. O işte o.
Bakalım bu turun şanslısı kim olacak? <laughs> Nasip artık.
Bir başka takım gelecek Hırvatistan'dan ama Hırvat, Sloven, Slovak oradaki bütün
Eyüp ne yapıyorsun Eyüp?
Abi iyi günaydın.
geliştirme takımlarının neredeyse
Hazır mıyız?
Abi bomba gibiyiz, hazırız.
en iyisi yürüyor.
Stres geldi mi Eyüp?
İşte buradalar.
Stres geldi abi. Antalya turuna benzemez.
<laughs>
<laughs>
Adria Mobil bu...
Hadi görüşürüz. Evet, bu takımda bir tane Türk sporcumuz var. Ramazan var. Avrupa pist ikincisi. Bak Ramazan.
Sprinterlerimiz var. Onları daha çok sprinte götüreceğiz. Biz de kaçışa gelip takımımızı tanıtmaya çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Benim ilk büyük turum. İnşallah umarım güzel sonuçlar alırız.
Ay ne güzel.
Ve Polonya'dan bir takımla devam ediyoruz.
Aa bu kim? Ana bu kim? Ne haber?
Lehçe
Ne haber, nasılsın?
Merhaba.
Aa.
zor ama deneyeceğiz.
Sen şarkı söyle hadi.
Mazowsze Serce Polski.
Hadi bir şeyler söyle bize.
Is it true?
Her şey seninle güzel diyorsun ya hadi.
Mazowsze Serce Polski takımı burada.
Söyle.
Ha.
Nefis bir takım, Banaszek ailesinin
Evet, Ahmet ne haber?
İyi abi. Öyle.
Canavar.
himayesinde devam eden
Çocuklar.
Artık yarışlara geliyor.
Marcin
Aynen öyle.
<laughs> Süper.
Budzinski,
Büyüdü.
Aa, harika.
Norbert Banaszek, Tomasz Budzinski,
<laughs> Ne yapacağız? Turda?
Turda yani kaçışlarda bakalım.
Jakub Kaczmarek,
Bam bam bam.
Şansımızı deneriz.
Artık <laughs> ne
Tobiasz Pawlak,
Aynen.
çıkarsa diyorsun.
Michal
Aynen öyle.
Aa, keyfi.
Pomorski ve Konrad Zabok'tan
Keyfini çıkar dostum.
Öyle yapacağız.
oluşuyor takım.
Kaçıncı senen bu? En tecrübeli sensin herhalde.
12. 12 sene.
Turun en tecrübelisi sensin yani.
Hemen şöyle baktığımızda
12 sene oldu.
<laughs> Bravo bravo, süpersiniz.
Norbert ikinci kez turda.
Sen de gelecek mi 10 sene sonra?
Bugün mücadelenin içerisindeki sprinterlerden Banaszek
Banaszek.
Hadi görüşürüz.
biri olacak.
Sersi Polski.
Thank you. Good luck.
Sen kilo mu verdin ya?
Biraz vermeye çalıştım abi.
<laughs> Görünüyor, görünmüyor yani işte.
Görünüyor mu çok?
<laughs> Gitmiş hepsi. Başarılar.
Onlar bu takım en önemli isimleri.
Kahve alabilir miyim bir tane?
Volkan Arıkan, Tahir Buğra, Kaan Özkaynak ve Mehmet.
Abi ne haber?
İyi, gayet iyi.
Hazır mıyız yarışa?
Hazırız.
Evet, bir yarış direktörü olarak.
Sen hazır mısın?
<laughs> Hava ne güzel değil mi? Bugün önce yüz gülüyor bak, hiç stres yok yarışla ilgili.
Evet.
Rüzgar yok.
Tüm stresi dün attık.
Ha, değil mi?
Gayet takımda 7.
<laughs> Aynen, yağmuru attık, artık rahatız yani.
sezonda
Yani
Ryan
Hadi başarılar abi.
bundan sonrası kolay.
olarak
Görüşürüz yarış sonunda.
Görüşürüz.
Bu adam Shimano'nun içinden çıktı ya. <laughs> Kaç sene önce sen burada tek yaptın değil mi şey?
Yaptım.
Thank you so much and good luck.
Kaç sene yaptın?
Bir takım fotoğrafı hemen alalım.
Bu iki şey olarak Shimano'da mı?
Shimano'da.
Shimano'da bir yıl.
Bir yıl teknik servis, sonra da geldim burada yarıştım.
Sonra yarıştım. Sonra yarış. Evet.
Nötral servis sonra.
Şimdi kahve sırası bekliyorum.
Thank you guys.
Hadi başarılar.
Teşekkürler.
Böyle minikler de geliyor. Ne haber? Bisiklet yarışı mı seyredeceksin? <laughs> Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Evet, şu anda yanımda Esra Hanım var.
Bugün Gianni Lonardi'de daha çok gözümüz olacak. Beşinci kez turda, 2023'te iki kez üçüncü olmuştu.
Bakın. Şimdi Bursa'da harika bir yarış var. Yeni bir yarış.
5 kez de ilk onda yer almıştı.
Ve size bir müjdemiz var arkadaşlar. Kısa parkurdaki o yokuş gitmiş, yokmuş artık, değil mi?
62 sırt numarasıyla bence Gianni'yi bir duyalım.
Evet.
Gianni,
Onu bypass
<laughs> Biraz
welcome again.
ettik, geriye aldık.
daha insancıl olmuş. Herkesin rahatça sürebileceği bir <laughs> bu moda dönmüş.
It can be possible to see you on the podium again. How you feel?
Onun için Bursa'ya herkesi bekliyoruz, değil mi?
Herkesi bekliyoruz. Evet, çok çok güzel.
Güzel bir organizasyon olacak.
İnşallah, inşallah.
Ay, o zaman ben de geleceğim inşallah.
İnşallah bekliyoruz.
<laughs> Hadi bakalım, şimdi tura devam.
Sağ olun.
<laughs> Görüşürüz.
Aynen devam.
Yer alıyor Alpecin, Dekonik demek geliyor şimdi ama demeyeceğim.
Hello Cavendish.
Alpecin Timapen.
Are you ready for Tour de France?
Haydi isimleri sayalım sevgili Serkan.
Aynen. Robert Heath, Jason Conwright, Jonas Rickaert, Ramon Sinkel.
<laughs> Yes. İşte burası da takımların olduğu yerler. Şimdi arka taraftayız arkadaşlar. Bakın burada Konya son hazırlıklarını yapıyor. Diğer takımlar burada. Merhaba. Evet, bakın böyle. Burada Spor Toto. Türk takımları da burada.
Verdim şimdi.
Nissan'ın yeni bisikletleri, Spor Toto'nun yeni bisikletleri. Bakın burada böyle tüm yarışın. Bu kiminmiş? Kaan'ınmış. Sen mi hazırladın bunları?
Evet abi, ben hazırladım.
<laughs> Güzel, bütün montajları izledik vallahi, eline sağlık.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
<laughs> Nasıl bisikletler?
Abi bisikletler gerçekten çok iyi. 2025 yılında zaten Bisan bunu piyasaya sürecek. Şu an biz deneme amaçlı bizim için özel üretildi.
Ha.
Şu an çok memnunuz. Sporcular da çok memnun. Gayet güzel.
Sporculara soralım hemen.
Çok güzel bisiklet.
<laughs> Çok mu güzel?
Akıyor.
Hadi ya. <laughs> Göreceğiz bakalım bugün ne kadar akacak. <laughs> Hadi başarılar. <laughs> Burada durum bu arkadaşlar. Bütün takımlar işte burada da Beykoz. Hepsi hazır ve nazır. Biraz sonra start alacaklar. Hadi biz de Shimano'ya gidelim ve startımızı alalım.
Merhaba arkadaşlar, birinci etapın startına gidiyoruz şu anda.
<laughs> Evet, direkt startta. <laughs> Serdar. Ha düşeceksin lan, artistik yapma lan, düşeceksin lan. <laughs> En önden başlayacaksın.
Bir şey fark etmiyor.
<laughs> Evet, işte yarışın en tecrübelisi, en yaşlısı. <laughs>
Aa,
Abi en çok bu geldi yarışlara.
doğru. Haklı. Hiçbir sözüm yok.
<laughs> Nasıl, hazır mıyız abi?
Vallahi hazır zaten startı verince biliyorsun bitiyor.
Bu sene biraz sıcak olacak galiba.
Öyle gözüküyor. Dün ama nasıl soğuktu?
Dün çok fenaydı vallahi.
Berbattı. Neyse böyle biz buna razıyız.
Aynen.
Bisikletçilere kolay gelsin çünkü güneş onlara zor.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Ve Şirinler de son hazırlıklarını yapıyorlar. Ve biraz sonra başlıyoruz. 59. Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu, Tour of Türkiye başlıyor arkadaşlar. Ben yine her zaman olduğu gibi Shimano aracındayım ve Ali abi burada. Ne haber abi?
Merhaba, iyidir sağ ol. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi. Hazır mıyız abi?
Hazırız.
Her zaman değil mi?
Aynen. Biliyorsun.
Zaten herkese soruyorum hazır mıyız diyorum. Herkes hazır olmayan görmedim ben daha.
Now as assumed by the real start by the race director good luck all the team.
<laughs> Ne saçma bir soruysa benimki de. <laughs> Hazır mıyız? Hazırız tamam.
Ama öyle hazır
Startın
Aynen öyle, aynen öyle.
olmayanlar var yani.
katılmasıyla beraber verildi. Tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Start verildi. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, şu anda Antalya'dayız arkadaşlar. Antalya'da sahil yolundan Lara'dan böyle şimdi bir Antalya Antalya etabımız var. Bayağı bir uzaklara gidip geri geleceğiz. Aslında gitmemiz gereken yer 3 kilometre bir yer. <laughs> Ama biz bütün Antalya'yı dolaşıp geleceğiz. Şu anda Akra Otel'in hemen dibindeyiz. Buradan yukarı doğru başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Evet, ilk kaçış.
Shimano 2, Shimano 2.
Takipteyiz.
Dinlemedim.
Evet, kaçış grubunda tam 6 kişi var arkadaşlar. Ve Sakarya'dan da bir sporcu önde gidiyor. Şimdi 2 dakikaya geçtiği için takım araçları bizim önümüze geçecekler.
Rembe, Rembe behind bunch, Rembe behind bunch.
Şu anda Antalya'dan çıktık. Manavgat'a doğru gidiyoruz.
Evet, Sportoloji arkadaşımız karşıda ön grubu yakalamaya çalıştı. Ama maalesef orada 50 ile gidiyoruz.
5 seconds, 25 seconds. Zaman azalmaya.
<laughs> Selamlar.
Geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar, geliyorlar. <laughs> Ve evet, tur geliyor arkadaşlar. Son 100 metredeyiz. Biraz sonra 59. Türkiye turunun ilk finişi geliyor.
Oo, Beykoz buradaymış. Ne yaptınız, nasıldı? Çok hızlıydı lan.
Evet abi.
<laughs> Oğlum 50 ortalama gittiniz ilk bir saat falan. Nasıldı? Daha yeni bitti.
Ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi diyor ya.
<laughs> Eyvah eyvah. Batuhan tam senlikmiş. Öyle diyorlar.
Bittik bittik.
<laughs> Abi geçmiş olsun gençler.
Sağ ol.
Spor Toto da burada. Oğlum biraz hızlı gideydiniz. Bu 50 ile gidilir mi lan? Ayıp değil mi? <laughs> Oğlum bayağı valla bravo. İlk 1 saat, 1,5 saat 50 ortalama.
Yani. Ama görece daha kolaydı ya.
Ha.
Geçen sene göre daha kolaydı ilk etap. O kesin yani. Ve kaçışı direkt saldılar zaten. Kaçış daha Urfa Otel'e gelmeden gitti yani.
Aynen.
Sonra rahat rahat bir ilerledik. Sonra tempo başladı. İyiydi yani. Bu sene birinci etap tahmin ettiğimden daha rahat geçti.
Biraz ısınma gibi oldu diyorsun yani.
Aynen iyi oldu ya.
Ha. <laughs> Aa, bravo bravo. Hadi. Tebrikler. Bravo gençler. Ne hızlıydı be. <laughs>
Aynı repliği yapmayacağım abi.
Değil mi? Yok yok, çamur yok bu sefer ama.
Yok abi, bir şey yok. Gayet iyi.
Bu sefer ısınma oldu gibi sanki, değil mi?
Yarın, asıl yarın.
<laughs> Yarın. Hadi bakalım. Hadi tebrikler. Evet, yarış biteli yaklaşık 5 dakika falan oldu. İşte bütün her şey sökülüyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu ekip öbür finişe gidecek. Kalkan'a gidecekler. Bizim de işimiz bitti arkadaşlar. Vallahi çok hızlıydı etap. İlk 1,5-2 saat 50 ortalama gittiler. 48 ortalama gittiler. Peloton hızlıydı ama demin Serdar'ın da söylediği gibi kaçışı rahat göndermişler. Geçen seneden daha hafifti diyor. Ama bakacağız bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak. Şimdi biz de toplanıp otele gidiyoruz. Yarın Kemer'den başlıyoruz. Kalkan'a gideceğiz. Onun için bugün de Antalya'da kalıyoruz. Ama yarın biraz daha zor olacak. Biraz daha çok tırmanış var.
Bugün güzel böyle bir ısınma oldu. Bu arada görmüşsünüzdür arkadaşlar, yeni bir kanal açtım. Hem YouTube'da hem Instagram'da Asla Durma Teknoloji diye. Onları da takip edin. Orada burada kullandığım ekipmanları oralarda göstereceğim. Bunları nasıl kullanıyorum? İşte dronlar, ne bileyim bu Osmo Pocket'lar ya da işte action cam'ler, bisiklette nasıl kullanıyorum. Onların hepsini orada göstereceğim. Onun için hem YouTube kanalına hem Instagram hesabına abone olun şimdiden. Hadi şimdi toparlanın ve otele gidelim. Çünkü bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.
Nasıl yapıyordu Fatih? Hop hop.